Annem, beni dünyaya getiren güzel insan. Şimdi yedi yaşındayım. Bu yaşa gelinceye kadar seni çok yordum, çok sevindirdim. İlkokula başladığımda kalemim düştü, silgim bitti. Sen söyledin, ben yaptım, yapamadım. Sinirlendin, kızdın, sevdin. Ne yapayım, ben de böyle bir insanım. Hep beni düşünüyorsun.
Annem annem,
Hep beni düşünüyorsun.
sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Ya oğlum, iç oğlum, giy oğlum, ellerini yıka, dişlerini fırçala, haydi derse. Hem çalışıyor, hem iş, ev işlerini yürütüyorsun. Bir de üstüne biz. Süper güçlerin mi var senin? Biraz daha sabret. Büyüdüğümde seni hiç üzmeyeceğim. Kendi işlerimi kendim yapacağım. Ben, babam ve kardeşim seni çok seviyoruz. Anneannem, babaannem, halalarım, teyzelerim, anneler gününüz kutlu olsun. Canım annem. Anneler günün kutlu olsun. Öpüyorum ellerinden.